Kayseri İnciroğlu Alfa Romeo Jeep bayisinden herkese selamlar. Ben müşteri ilişkileri sorumlusu Semiha.
Ben satış danışmanınız Furkan.
Furkan Bey, bugün yanımızda bulunan Jeep Compass modelimiz hakkında hangi bilgileri vereceksiniz öğrenebilir miyiz?
Jeep Compass Limited paketimizin motor özelliklerinden, iç ve dış donanımlarından bahsedeceğim.
Merakla bekliyoruz.
Aracımız bir nokta üç litre hacme sahip yüz elli beygir iki yüz yetmiş Newton metre tork güç üreten turbo beslemeli benzinli motora sahiptir.
Aracımızın dış özelliklerinden bahsedersek Furkan Bey.
Semiha Hanım, aracımızın dış özelliklerinde L E D farlar, ön park sensörleri, on dokuz inç elmas kesim alaşımlı jant, elektrikli ısıtmalı parlak siyah yan aynalar, arka park sensörleri, geri görüş kamerası ve otomatik bagaj açma sistemi bulunmaktadır.
Teşekkürler. Peki aracımızın iç kısmına geçtiğimizde?
Buyurun birlikte bakalım. Aracımızın iç özelliklerinde full dijital gösterge paneli, yağmur ve karanlık sensörü, otomatik uzun farlar, adaptif cruise kontrol, on nokta bir inç navigasyonlu multimedya bilgi ve eğlence sistemi, start stop, şerit takip asistanı, çift bölgeli dijital klima, sport sürüş modu ve elektrikli park freni bulunmaktadır.
Furkan Bey, aracımız hakkında bilgi verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Semiha Hanım.
Bizleri seyrettiğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı günler dileriz.
Sağlıklı günler dileriz.